Filistin'de yaşayan Hristiyanlar Gazze'de yaşanan soykırım nedeniyle bu yılda Noel'i hüzünlü geçiriyor. Kudüs Latin Patriği Kardinal Pierbattista Pizzaballa, İsrail'in Gazze'deki soykırım sebebiyle bu yılda Noel'in hüzünlü geçtiğini belirtti. Batı Şeria'nın Beytüllahim şehrinde bulunan Doğuş Kilisesi'nin avlusunda Hristiyan topluluğa hitap eden Pizzaballa, Gazze'den dün geldiğini söyleyerek tüm dünyadaki Hristiyanlara Gazzelilerin selamını iletti. Gazze'nin her yerinde yıkım ve felaketi gördüğünü ifade eden Latin Patriği Pizzaballa, "Gazze'de kimsenin teslim olmadığını gördüm, siz ve biz asla teslim olmamalıyız" ifadelerini kullandı. Latin Patriği Gazze'de yaşananlar nedeniyle bu yılda Noel süslemeleri ve ışıklarının olmayacağını belirterek bizim kalbimiz ve dualarımız Gazzelilerle olacak dedi. İsa Peygamber'in doğduğu kent olarak kabul edilen Beytüllahim'de Gazze'ye yapılan saldırılar nedeniyle iki yıldır Noel kutlamaları yapılmıyor. Latin Patrikliği Beytüllahim'de bu yılda Noel Bayramı süslemelerinin yapılmayacağını, Doğuş Kilisesi önündeki Noel ağacının aydınlatılmayacağını ve sadece Noel ayini ve kilisede ibadet edileceğini açıkladı.
As the Psalm ninety-five, as Psalm, positively.